Ne bakıyorsunuz be? Ayı mı oynatıyoruz
Dağılın lan buradan, dağılın lan, dağılın.
Lan bir şey oluyor lan burada bican.
Evet abi bir şey oluyor.
Lan kesin bir hadise var lan.
Evet abi.
İçeri gir sonnur hadi.
Aa, ayıları kovduk derken bir tanesi armudun da yanına almış geliyor.
Hadi içeri gir.
Jale. Ne yapıyorsun lan burada sen? Ne yapıyorsun lan burada?
Buyurun, ne alırdınız?
Canını alırım lan, canını alırım senin.
Doğru konuş benimle Korkut, İş yerindeyiz.
Lan ne iş yeri lan? İş yerinde ne işin var lan senin? Beni delirtmek için daha neler yapacaksın lan sen?
Üf Korkut, beni rahatsız etmeyesin diye telefonumu kapattım. Bakıyorum da buraya kadar teşrif etmişsiniz. Senin fırında ne işin var?
Benim sorularımı bana sorma lan. Cevap ver lan bana.
İleri gidiyorsun Korkut.
Sana ne kardeşim, sen kim oluyorsun hesap soruyorsun? Sen çok oluyorsun he.
Abi yanlış anlaşılmayalım ya.
Konuşma lan bıdı bıdı ampul.
Heh, babam da geliyor işte.
Kolay gelsin. Hoş geldiniz Nusret Bey amca.
Hoş bulduk. Hayırdır?
Ekmek almaya gelmiştik efendim.
on beş ekmek değil mi Korkut Bey?
Yirmi.
yirmi miydi? Hemen geliyor.
Para peşin.
Ha. Ya biz yalnız dönerken alalım, olur mu? İyi günler efendim.
Hayırlı işler Nusret Bey amca.
Rica ederim.
Benim kuşlarım ya. Siz yukarıya ekmek yapmaya çıktınız. Kendiniz ekmek olmuşsunuz. <laughs>